Merhaba arkadaşlar, bir Lehamam videosuna daha beraberiz, ben Kenan.
Ben de Emre.
Şimdi uzun zamandır çekmediğimiz bir şey vardı. O da hayran haritaları. Bayağı zaman oldu.
Evet. Bayağı zaman derken zaten bir tane çektiğimizi düşünürsen.
Ya zaten bir tane çektik. Ve bu map'i foruma koymuşlar anladığım kadarıyla.
Şimdi bunu
Emre
zaten forumdan başka bir yerden almıyoruz. Öhöm öhöm.
ya alıyoruz da yani Skype'tan atmayın artık.
Hayır.
Çünkü Skype'da karışıyor yani. Forumda her şey yerli yerinde falan, daha rahat. Hem de resim de ekleyebilirsiniz. Bir fikrimiz olmuş olur.
Skype'ta seçilme ihtimaliniz sıfırın çok yakınlarında bir yerde. Ama foruma koyduğunuzda bakın seçilebiliyor.
Evet, gördüğünüz gibi. Şu kuralları okuyayım mı?
Oku.
Sana söylenmedikçe dört hariç hiçbir bloğu kıramazsın. Allah. Bir şeyler üretebilirsin. Barışçılda oynamalısın. Adam öldürebilirsin. Hiçbir mod kullanma. Sana almaman söylenen itemları alma. Not: harita daha çok görev yapma üzerinedir. Yani adventure map.
Yani bu dörtü kırıyoruz.
Evet. Ne var?
Emerald.
Uhu.
Sende ne var?
Bende çubuk ve şey.
Ne?
Kömür.
Ne güzel. Oha!
<laughs> Başlamak için direkt geminin üstüne inseydik.
Sen öyle yap gene.
Çok zekice değil mi?
Hı hı.
Kız gemi de bayağı büyük.
Geminin altında ne var abi?
Girelim kesin.
Oha!
Bir şey var mı?
Manyak oğlum burası.
Za olacak.
Kenan!
Bu olacak.
Sana kendi boğuluyor. Oha!
<laughs> Bu olacak, hayır.
Hayır, canım bile gitmedi.
Ya oha, dur be çıkayım.
Ya oha!
Ya dur çıkayım.
O ama çok pro yaptım o işi.
Oha, nasıl düşmedin?
Oo!
Ya abi. Birini öldürebilirsin diyordu değil mi?
Evet.
Çubukla avantaj bende.
Tabii sen bir kalp vuruyorsun, ben yarım.
Cidden mi?
Tabii oğlum. O yüzden hala ölmedim. Ama Emerald'ın avantajını bilmiyorsun galiba. Emerald kazma kadar vuruyor.
<laughs> Her neyse gel gel gel. Boş ver boş ver dur. Hmm, bot var.
Emerald, Emerald kazma kadar vuruyor.
Bot var. Başka bir şey var mı?
Oo, hepsini topla Kenan, ihtiyacımız olacak.
Gel şu alta girelim. İlk önce.
Burada ne var? <gasps> Düğme, buzhane.
Buzhane yalnız.
Buradaki itemleri almamalısın.
<laughs> Balık var.
Sen kime diyorsun?
Yalnız bir sürü et var ha. Neyse çıkalım. Gel gel, başka odalar da var.
Tamam.
Hmm, crafting table. Yalnız gemi, bu map'i yapan arkadaş sağ olsun bayağı uğraşmış gibi gözüküyor.
Bana bir şey...
Gemi falan.
Aa.
Emre gel, kazan dairesi var.
Furnace'ların içinde bir şey var kesin.
Ha, onları kontrol... Ya boş ver.
Buradaki itemları alabiliyor muyuz?
Nerede?
Al, alma dememiş. Chest'e koymuş.
Oh, kömür lazımdı zaten.
<laughs> Full kömür. Oo.
Ha, su.
Oo su. Vay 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 vay. Fırınları bence bence teker teker bütün fırınları kontrol edelim.
Dur gel. Sen başla.
Hı.
Ha, yağmur yağıyor lan.
Ya abi. Ya bug'a girdim.
<laughs>
<laughs> Yerin içindeyim Emre, sende nasıl gözüküyor?
Baya normal.
Abi ölüyorum.
<laughs> Ben vuruyorum sana.
Abi çıkamıyorum ben buradan.
Dur dur dur, kırayım gemiyi.
Heh, kırıldı. Abi şaka gibi ya. Minecraft bug'ları. Burada bir şey yok muydu şimdi? Boşuna mı girdik?
Yokmuş demek.
Hmm. Hmm.
Evet, şimdi güncel konular hakkında konuşalım.
Hmm.
Oscar'lar. Kim kim kaz kim kazandı Kenan, söyle bakalım.
Açıkçası ben izlemedim şu an. İzlemedim.
Hmm.
Sen anlat bakalım. Sen anlat biraz.
Yo şimdi Oscar'lar, Oscar amca var bir tane.
Ya <laughs> Emre, geminin üstünde bir tane villager var.
Bizim oradan dövelim. Anam düşüyordu.
Ne, ne var orada? Bir şey var mı orada?
Tabii oğlum, gelsene.
Geleyim. Ya önemli bir şey var mı?
Ya şimdi bir bakalım.
Kam ka- kamera bir, kamera iki, kamera.
Kamera mı?
Hmm. Anladın mı?
Ne güzel.
Adam burada ince yapmış.
Ee,
Hata hata, gemi kontrol edilemiyor.
bence kamera bir kamera bir derken yani şunlar güvenlik ekranı falan olabilir mi?
Ben zaten onu demek istemiştim.
Ee, sen ne, ben ne anladım?
Tamam. Dur, okuyacağım. Sistemler çalışmıyor. Gemi su almaya başladı.
Bi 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 bu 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 bu
Batmaya son on dakika. Yaz batmaya kalan zamanı hesaplamışlar.
bu bu bi bu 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 bi bu bu.
Ya <laughs> git. Git.
Aa, aa!
Git. Ben bu arada buradaki yazıları okuyorum o zaman.
Tamam.
Okuyorum. Hey kaptan, yakınlarda üç tane C N I.
Ben kuş.
C Cını, yani C N I dediği bilmiyorum.
Cını. Cını demek istiyor.
Bilen, bilen varsa yorumlara yazsın.
Yanlış yaz.
C N I gemisi Cını tespit ettik.
Yanlış yazmış cını.
<laughs> Cını gemisi tespit ettik. Gemiyi ya- yağmalamalarını engellemeliyiz. Geminin ön tarafına git, camı kır. İmha kolu bulacaksın. Kolu çek ve denize atla.
Dur dur Kenan.
<laughs> Yanında durduğun adada eski F B I görevlisi var. Ondan gizli belgelerin yerini gösteren haritayı iste. Dört ayrı belge için ayrı ayrı tuzaklardan geçmelisin. Dikkat et evlat, F B I'nin geleceği sana bağlı. Eğer belgeleri bulursan haritada gösterilen buluşma noktasına getir. İyi şanslar evlat.
Aa, T N T deposu gel bir.
F B I başkanından gelen telgraf.
Ya boş ver, T N T deposuna gel.
Nerede?
T N T deposunda.
Ha, pressure plate'le oha ka- şey açtım ben.
Öyle diyeyim. Dur dur, neredesin? T N T deposu nerede?
Burada.
Nasıl giriliyor oraya ya?
Ama bütün chestler boş.
Çık o zaman. Gel şey diyor, geminin önüne gidin camı kırın falan diyordu.
<gasps> Hayır. Hayır.
Ne oldu?
Çok kötü bir şey oldu.
Ne oldu abi?
Demir kapı vardı.
Evet.
Ben onun önüne pressure plate koydum. İç, <laughs> içeride kaldım.
T N T'de mi vardı? <laughs> Dur kurtarmaya geleyim. Abi nerede olduğunu da... Orayı ben bir şekilde bulamadım o odayı. Valla T P at o zaman ya.
Dur. Gel.
Hey, T P at.
Gel.
Ya <laughs> dur dur bulacağım seni. Bir görmek istiyorum oradaki halini. Çok merak ediyorum. Şuradan ha T N T deposu. Nereden geliniyor o alta?
Ne?
T N T şeyine. Ha ha.
Bekle dur dur ben çıkıyorum.
Nasıl, dur dur.
Çıktım ben tamam ya.
<laughs> Haydut. Tamam Emre, geminin ön tarafına gidip bir şey kırmamız lazımmış.
Ama bak blokları geri koydum sonra hile yapıyor şey olmasın.
Hmm. Tamam sen gel. Daha geminin ön tarafına gideceğiz. Sonra şu küçük adaya gidecekmişiz falan. F B I görevlisi varmış. F B I görevlisi değil de M I T görevlisi olsa mesela.
Sen kimsin Kenan? Sen...
Aa!
Hayır.
<laughs> Hayır! Hayır! Yalnız
Botum.
botu bu iş, bu, bu iş için almıştık. Yani şimdi kaçış şeyi bu muydu yani? Patlatınca kaçmış mı olduk?
Kaçmadık oğlum, bir gemi patladı işte.
Ha, zaten patlamaya son şey diyordu.
Yalnız bence on dakika sürmedi. Sistemlerde bozukluk var.
F B I görevlisinin evi de yani adada falan maşallah.
Yani kuyu yapmış adam kendine.
Yalı. Yalı.
Kenan bak kuyunun içine bir şey var mı?
Ya <laughs> hayır. <laughs>
Yalnız normalde ha, çıkabiliyorsun oradan tamam.
Var ya, ben de gittim baktım ya.
Ya.
O stick ne?
Kenan, Kenan. Bir dakika bir durdursana.
Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Dur bekle, tabelaları okumamız lazım. Hey, müzik sever misin?
Aa.
Ya dur be. <laughs>
Sana vurmak istemedim. Yere vuruyordum.
Wow, bum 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 bum, o sesler de neydi? Ne, gemi mi patladı? İsmi, bu ismi iyi bilirim. E, S F sıfır bir.
Sıfır. Hayır. Sıfır. Bak anladın mı? S F sıfır bir.
Ay. Her neyse.
Benim ilk seferimi yaptığım gemiydi. Demek F B I için çalışıyorsun.
Fibi.
Bahse varım, harita için geldin. Sana haritayı vereceğim. Fakat ilk önce senden bir şey isteyeceğim. Bu adanın altına bir maden var. Bana oradan üç elmas getirirsen sana bir kazma yapmana izin veririm. Harit böylece obsidyenleri kırarak haritayı alabilirsin. Belki sana bir de sürprizim vardır. Kesin sürpriz var.
Aa.
Belkisi belkisi yok. Şimdi diamond mı bulmamız gerekiyor?
<laughs> Yalnız. Dın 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 dın.
Aha. Dum dum. Emre dur, şey yiyeceğiz şimdi. Copyright yiyeceğiz. Ne yapıyorsun?
Ne yapıyorsun abi? Taş kıramazsın.
Ya abi. Çok da şey yani. Ya dur. Versene.
Oha Kenan öldürme dur. Ya respawn'la uğraşacağız şimdi. Vereceğim yukarıda.
Ver.
Yalnız cidden vurunca acayip can götürdü.
Evet, kazmaları iyi götürüyor. Ya.
Dın dın
<laughs> Dört kırabiliyoruz o.
dın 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 dın.
Tamam ver. <laughs> Falan. Şimdi seni öldürebilirim. <laughs> Dur şimdi.
Oha bir şey keşfettim.
Ne? E.
Bak. Dört kırabiliyoruz.
E.
Kaldım ben. Ah hayır.
Çık şimdi oradan.
Aha tahtada kırabiliyorduk. Çaktırmamıştım ben.
Ya abi, abi yuh ya, o kadar sonuna geldim tam. Tam böyle çatlayacak.
Dın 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 dın.
Ha, obsidyen olmasa bir şey demem de yani. Ya git, git, istemiyorum, git.
<laughs>
<laughs> Abi yani zaten beş dakika sürüyor kırmak. <laughs> F beşe
beş dakika mı yirmi saniye falan değil mi?
hmm.
Ciddi mi? yirmi beş saniye falan sürüyor.
Tamam da o da yani. Hiçbir şey yok yalnız chest'te. Abi git git ya, git, istemiyorum. Git bir, bir kırayım şunu.
Hey! Gemilerim.
<laughs> Abi üçüncü kez ama Emre yani kusura bakma. Öldürmek zorundaydım. Oh be, gelebilirsin. Yalnız lütfen iki kazmayı burada buraya bırakın. Boşu boşuna mı?
Dın dın.
Tamam, ben görevi tamamlarım. Evlat sen gittikten sonra çok aradım fakat haritayı bulamadım. Ne? Aa düştüm. Dur.
Dur. Tren rayına düştüm. Fakat merak etme. Her belge yatır.
Tren ben de gelmek istiyorum.
Her ya abi T P at. Her belge bir kasabanın yanında saklı. Bu kasab ya bu kasabalar birbirleriyle bağlantılı. Buradan benim sahil kasabasına giderken kullandığım tren yoluna gidebilirsin. Bu tren yolunu son kasabada yaşayan kardeşim Derek'in evine çıkıyor. Eğer benim adımı söylersen seni anlar.
Değil mi?
Sana adımı söylemiş miydim? Adım Michel mi desem Michael mı?
Michele.
<laughs> Michael.
Ciddiyim, İtalyanca okunuşu.
İyi şanslar. Abi te- treni yere atmana gerek yoktu yani.
Hayır, ben aşağı gittim ya, sana bıraktım oraya.
Tam yere atmışsın. Her neyse. Bir şey de güzel olabilir yani. Şimdi Türk yapan map'i arkadaşlar ama isimler neden mesela?
Evet. Ne ya?
Yani ne bileyim orada Ahmet olsa falan. Yani ya abi kömür atmış.
F B I ajanı Mehmet.
Sen havada duruyorsun. Tamam, bug olmuş.
Sen de.
Abi kömürleri sen mi atıyorsun? <laughs> Kömür bol herhalde. Ve inventory'e bak, hiçbir şey almamamız gerekiyor bir de.
<laughs> Hayır, o kömürleri gemiden aldık.
Ya gerçi onlar alınabiliyordu değil mi?
Hı hı.
Abi bot atma bari yani.
Oraya kadar geldin mi sen ya?
Sen ulaştın mı adaya?
Yo. Ay, trenimi kırdım yanlışlıkla.
Dın dın dın. Abi lütfen çarpmayayım. Abi. Abi ya.
<laughs>
Ya abi hani ya <laughs> yürüyecek miyiz?
Hayır, benimki de gitti.
Koşacağız yani.
Tren.
Ay seninki de arkaya gitti ya. O da kötü oldu.
Lan.
Emre bir bekle, beraber gidelim.
Yok ya.
Dum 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 dum.
Viraj.
Du, Über kovalamaca sahneleri.
Dın dın.
Du.
F beş alsana.
Dur bakayım. Dum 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 dum.
Bir de kamerayı yere yaklaştır. Acayip koşuyormuşsun gibi oluyor.
Du. Vuu. Sinema efekti. Dur ben sona mı geldik, bir şey oldu ha. Dur. Şimdi... Abi onu nereden buldun?
Buradaydı. Uçmuştu ya benimki işte.
Hmm. <laughs> O, orada da çok işine yarar yani. Sanki aynı eve gelmiş. Aa, Golden Apple. Golden Apple. Niye ben altın elma demiyorum? Oo. Ç- Çöl stili bir yere geldik.
Çünkü adı Golden Apple.
Kimsin? Hemen çık dışarı. Michael mı? Seni o mu gönderdi? Tamam tamam.
Pardon, çıkıyorum abi.
Az, <laughs> az önce bana bir telgraf yolladı. Demek bahsettiği kişi senmişsin. Sahil kasabasına hoş geldin. Ne var ha? Neyse al, al, al şu sandıktakileri, belki işine yarar. Sanırım kardeşim sana koordinatları vermiş. Fakat sahil kasabasındaki insanlara yardım etmezsen piramidin kapısı açılmaz. Benden bu kadar, sana iyi şanslar. Chest'ten ne çıktı?
Saat ve torç.
Şimdi burası sahil kasabası mı oluyor? Ha dur dur, burada iskele gibi bir şey var.
Ben bayağı saat.
Hmm. Dur bakayım. Güle güle. Ha, herhalde buraya
Kütüphaneden kitap çaldım ben.
en son gelmemiz gerekiyor iskele. Biraz şehirde dolaşalım.
İşte köylülere yardım edeceğiz.
Hmm.
Market.
Bir şey var mı bizim alabileceğimiz? Bir zümrük altı.
Bak dedim sana on altı çiğ tavuk çalacağız diye.
Nereden çalacağız?
Şey gemide don, dondurma, yani dondurma diyorum. Bu sahnede vardı.
Çal, nereden biliyordun sen?
Çiğ tavuk.
Tabii nereden biliyordun çalacağımız gerektiğini?
Ee, tahmin etmiştim. Çünkü çalmak iyidir.
<laughs> Yıkılı ev diye yazmışlar. Abi bir dakika bir dakika dört.
Çok açık.
Aha. Uhu Emerald.
Dın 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 dın.
Kuyulara hep bakacaksın abi. Bak abi kuyuda dört olması yani. Artık işin son noktası. Aa, chest emerald. Yalnız bu map'te pek yemek falan işimize yaramayacak.
<clears throat> Çölde yatak olması. Bunu nasıl açıklıyorsun?
Ha, çöldeki insanlar yatmasın mı?
Hayır, evin içinde değil.
Şimdi bizim düğme falan mı bulmamız lazım? mister Robert diyor.
Döverim ben onu.
O da onun odası, onun evine mi girmemiz lazım? Yani herhalde girmemiz lazım.
Onun evine niye giriyoruz? Belki istemiyor bizi.
Ya da mister Ellis diyor. mister Ellis de yani.
mister X.
Biraz garip. Çok kütüphanede yok mu düğme falan? Abi bir dakika şey ha.
Görmedim.
Düğüm düğüm düğüm. Bir bakayım ya. Kütüphane de maşallah bayağı büyükmüş.
Oğlum hadi hızlanalım, çok saçmalıyoruz şu an galiba. Nerede bu düğme?
Ya düğme gibi bir şey yani. Ya da öyle sonra mı gideceğiz? Ya da ne yapacağız şimdi? Yani
Ya da ya da bir şey buldum ben.
ne?
Ne diyor? Maden girişi.
Hmm.
Girelim abi.
Çok zekice.
Şşş.
Abi yok mu başka?
Pardon.
Ya abi ya.
Yolda bıraktım bir tane.
Yani niye yani? İkisini niye alıyorsun?
Üçünü.
Abi oha. Yürüyerek geldim ya, şurada bırakmışsın.
<laughs> Aha T N T.
<laughs> Bayağı bırakmış yani.
Hayır alamet değil.
Kesin bir şey var. Gel gel. Ha yok.
Gel gel, ben bayağı bir şeyler buldum.
Üh, Emre kurtar. Ölüyorum.
Hop.
Kafam yanıyor. Üh, üh.
Lava mı atladın?
Hayır, suya.
Oo, bayağı yakar o.
Asitli su. Oğlum çok karmaşık yalnız. Şimdi burası... Aha dur dur bul.
Ne yapıyoruz ki anlamadım.
Hmm, acayip bir şeyler buldum deyip gene aynı yere çıkmak. Herhalde bu, burada bir...
Aha, cobblestone buldum. Demek ki önemli bir şey var.
Hmm.
Ana!
Hı.
Ana!
Bence şu aşağı doğru gideceğiz ama.
Ben oradan geldim.
Gel gel bir şeyler buluyorum. Ya da burası tamamen doğal olarak oluşmuş da olabilir. <laughs> Mepinç.
Hmm, torçlarla birlikte.
Ha?
Torçları sen mi koydun yoksa?
Hayır hayır, onu demek istemedim. Ben başka bir parçaya girdim de. Abi aslında dört falan kırabiliyoruz ya.
Abi çok fazla dört var.
Evet.
Yani onlar doğal bence. Şu an çok mal takılıyoruz bence yani.
Hmm. Evet.
Bu video çıktığında oğlum oraya gitmiyordunuz ki falan durumu olacak.
Abi ama yani şu an yani zor yani.
Çünkü kimse bir şey demedi yani.
Hayır yani hiç şimdi ne?
<gasps> Bir şey buldum.
Sen de hep sen buluyorsun ya.
T N T.
Ya bir
Şurada bir düğme var, buna basalım.
düğme mi var? Oo, iş bitti orada abi.
Oğlum kuyu varmış burada. Kuyunun içine niye girmemiş? Ay boğuluyorum.
Sen ner nerelere gittin? Emre neredesin? İsmini görüyorum da çok uzaktasın.
Oh. Hava. Oh.
Aha.
Oh, oksijen.
Hangi kuyu ya? Bu ilk geldiğimiz yer değil mi? Abi ilk geldiğimiz yer ya.
Dur şimdi bence bence yukarı çıkacağız. Bak şurada şunun altı boşmuş.
Hayır.
Yani şey su var yani, ben o sadece bir blok water san- yani. <gasps> Oha dövecekler beni. Su sanıyordum. <gasps> Oha burada bir şey var.
Ya abi çok çok kazmayız.
Gemi.
Şimdi bu kadar da kazma olunmaz ki ya.
Kimse madene git demedi ama bize demek ki yani.
Ama abi yani
Bence mister Roberts falan diyecekti bize madene git.
ha.
Çık çık tamam çık.
Erken mi geldik? Abi her şeyde yani denmesi gerekmiyor şimdi Adventure Map'te.
Görev üstüne kurulu dedi başta.
Hmm.
Ne yapıyor ya?
Ya onunla alakalı değil. Sen gir.
Uş.
Piu. Ya abi niye yapıyorsun ki yani?
Ama çok komik oluyor.
Ama yani hayatımda Minecraft en sinir olduğum şeylerden.
<laughs> Biliyorum.
Al işte ya.
Şeyde de sinir oluyordun. Önceki serverlarımızda falan. O yüzden yapıyorum.
Al şimdi yürüyorum şu mal obsidian şeyde. Bana bana mal dedirttiriyorsun Emre.
Oh tren geldi.
Ya <laughs> ya hayır, hayır düştüm. Ya yeter ya. Onun yanlışlıkla içine girip düştüm.